Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sizler için Star TV ekranlarında yayın hayatına daha yeni başlayan ve henüz 4. bölümü yayınlanacak olan Yalı Çapkını dizisinin setinden kamera arkası rengarenk görüntüleri bir araya topladım. Dizinin kamera arkasından gelen görüntüleri sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Her cuma günü yayınlanan dizinin takipçileri oldukça çok ve yorumlar çok güzel geliyor diziyle ilgili. Umarım bir reyting kurbanı olmaz ve dizi devam eder. Çünkü ben bu diziyi çok beğendim. Aynı zamanda başrol oyuncuların birbiriyle yakışması da dizinin reytinglerinin yüksek tutulması için oldukça önemli. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Hoşça kalın.